Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, ceviz tarlam ekibi olarak e, boş bulduğumuz uygun yerlere de domates, biber, patlıcan dikmek için karar verdik. Ve böylece iki çalışkan kızımız önce yerleri hazırladılar. Ellerinde e, dikme aletleri gördüğünüz gibi yuvalarını açıyor ve arkasından da otuz santimlik bir e, demir, demir ölçek var. Onunla birlikte otuz santim arayla bunları dikimini yapıyor. İnşallah güzel domates, biber, patlıcan yeriz ellerinden. Dikime başladık. Seher kızımız ilk ağacını bizim ceviz tarlam ekibinin çiftliğinde dut ağacı dikiyor. Murat amca benim de bir dikili ağacım olsun dedi ve biz de ona dikili bir ağaç bıraktık. Ve şu anda kendisi dikimini yapıyor ve bunu kayda geçmemizi istedi. Biz de kaydediyoruz. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.